Mini kuşumla hastaneye gidiyoruz çünkü benim kan vermem lazım. Beni uzak bir hastaneye yazmışlar. E ne yapalım, biz de gidiyoruz. Onu benimle her yere taşımak benim için hiç zor bir şey değil. Ama bu sefer gerçekten kolay olmadı. Nasıl bilmiyorum ama adeta bana ne yapacaklarını hissetmiş gibiydi. Hiç iğne vesaire görmeden kan alınacak odaya girdiğimizde birden inanılmaz bir şekilde ağlamaya başladı. Ben de onu tutarak onun görmeyeceği bir şekilde kolumu diğer taraftan uzatarak kan vermeye çalıştım. Hemşire de dahil herkes çok zorlandı ve onu sakinleştirene kadar binayı terk etmem gerekti. Keşke o odaya girene kadar uyumuş olsaydı ama maalesef hastane randevusu onun uyku saatine denk gelmiyordu. Neyse ki bu hastane gezisini bir pikniğe çevirmeyi başardım. Yanımda onun için makarna getirmiştim. Vallahi bu çocuğa sadece makarna vermiyorum ama en sevdiği şey de o. Ve kesinlikle yemesini istediğim bir şey getirdim. O yüzden makarnayı değişik şekillerde yapıp o şekilde veriyorum. Yanında da biraz mevsime uygun olarak erik sundum. Sonra onu uyutabilmek için en az bir saat kadar yürüdüm ve onu uyuttuktan sonra da kreşe bıraktım. Eve gelip kendime atıştırmalık tabağı hazırladıktan sonra şu son izin zamanlarımın keyfini çıkardım. Saçlarımı bolca Hindistan cevizi yağı ile boca edip taradım ve güneşlendim ve telefonuma bakıp kendi kendime eğlendim.